Arkadaşlar bugün bir bahçe turu yapacağız. Şimdi birincisi dört yapraklı yonca bulma aşaması. Onu geçtikten sonra tel aşaması var. Tel aşaması dört aşamadan oluşacak. Tel aşaması, sonra salyangoz bulma aşaması ve sonra başka ne aşaması olacak onu da uydururuz artık. Şimdi gelin geçelim. Şimdi dört yapraklı yonca bulmaya geldik arkadaşlar. Sırada. Şimdi 3 3 3 3 3 İmkansız ya, ilk aşama ne bu?
Oha, beş yapraklı yonca buldum.
3
1, 2, 3, 4, 5.
3 3. Arkadaşlar 3 değil 4 olsaydı keşke ya. 3 3 3 4 buldum. Yok, bu da 3 3 3 3
Baba, video izlemek istiyorum.
3, aha 4
Dört yapraklı alsın.
3 3 3 3 3. Arkadaşlar 3 tane, yani bu aşama başarısız geçti. Şimdi ikinci aşama. Arkadaşlar aslında şu an tellerin üzerinden geçmesine de hazırlanıyorum. Şimdi ben telleri hazırlayıp size merhaba diyeceğim. Merhaba arkadaşlar, şimdi tekrardan merhaba. Şimdi tellerin üzerinden atlamaya çalışıyoruz. Şöyle bir tel. Nasıl üzerinden atla? 1, 2, 3. Tamamdır. 1 tamam. İkinci aşama. Tamam. Az önce saçlarıma ne oldu? Bir dakika, tamam. Şimdi son aşama. Şu zor. İlk önce buradan atlayacağız. Sonra da buradan atlayacağız. Tamamdır. İkinci aşama başarılı geçti. Şimdi üçüncü aşama salyangoz bulma. Arkadaşlar ya da salyangoz bulma 4'e alalım. Biz üçüncüye bir uydurma bulalım. Buldum. Çitin üzerinden tırmanma yarışması. Şu acaba beni taşıyabilecek mi? Bunun üzerinden tırmanmaya çalışacağım. Haydi Allah. Ay. Arkadaşlar. Oluyor. Oluyor. Evet. Bu aşamada tamam. Şimdi ikinci aşama. Haydi Allah. İkinci aşama için merdivenimizden. Ay, dördüncü aşama için merdivenimizden iniyoruz. Arkadaşlar inşaat var. Bu sesler geliyor. Siz bakmayın, gördüğünüz gibi sera yapılıyor orada. Kusura bakmayın. Şimdi gelelim salyangoz avına. Gidelim şeyi alalım. Sonra da videomuzu YouTube'a atalım.
Kazmaya almaya gidelim. Buyurun. Bulduk.
Buradan gelebilir.
Arkadaşlar önceden kazılmış bir yer var. Oradan bir devam edeceğim yoksa sonra kazacağım. 1, 2, 3. Arkadaşlar epey bir kazdım gördüğünüz gibi. Aslında bu epey değil. Az önce başka da kazdım. Şurada çıkmadı. Şurada çıkmadı. Şurada çıkmadı. Şurada da yani burayı videoda önce kazmıştım. Burada da çıkmadığına göre dördüncü aşamada başarısız olmuştur. Şimdi raporları alacağız. Rapor almaya ön bahçeye gidelim. Şimdi rapor için ön bahçeye gidiyoruz arkadaşlar. Oh, oh. Arkadaşlar tele takıldım. Tele oradan kaldırmamış. Of. Heh. Rapor. 4'te 4 yaparsam 100, 4'te 3 yaparsam 80, 4'te 2 yaparsam 70, 4'te 1 yaparsam da 0 alacağım. Şimdi alacağım puan. Aa, açıklansın. 4'te 70 almışım. 4'te 1, ay 4'te 2 yapmışım. Yani 2 başarısız, 2 başarılı olmuş. Galiba salyangoz ve 4 yapraklı yonca bulmada gittim. Merdiven, uzun merdiven tırmanma ve tel üzerinden atlamayı da başarılı geçtim. Şimdi arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmuyoruz. Bay bay.